Şaşmaz ya arkadaşlar, şaşmaz. Kapurdacım karşıda, lastikçi şurada. Şimdi bir daha deneyeceğiz. Marş ısınınca araba çalışıyor, belli etmiyor ki. Soğukken araba çalışmıyor. 400 lira marşa verdim. Geçen de verdik, yaptırdık 6 kere. Sıcakken belli etmiyor ki marş. Soğukken araba çat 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 vuruyor. Marşın daşyağı dediler, çuku dediler. 250 lira çüküne verdik. 200 400 lira daşyağına verdik. Sıfır değiştirdim, gene aynı. Araba marş almıyor. Alsa bile tat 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 vurma sesi yapıyor. Tak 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 vuruyor araba. Ha, motor alt kapak, karter açıldı, üst kapak açıldı. Bilmiyorum ne olacak. Marşın sıfırını alsam 2 milyara gene aynı olacak. Ya bu başka bir ses. İş yok, güç yok, okullar kapalı. Anan avradını sikeyim. Bir de görüyorum arabayla uğraşıyoruz da.
Gel senin işi çözdüm.
Onu çöz de marşı da çöz la. <laughs> Marşı dedin ki. Benim yaptırdığımı beğenmediniz. Ana ne o?
Uzun cuvata alacağım.
Şurada var, şunlara bir dene la. Bir de ona para vermeyek la. Tek uçlar önemli değil la. Ha şöyle olacak, ha şu.
Bu olmaz, bu farklı diş.
Farklı diş değil. Bendeki civata kimsede yok la. Arka dolu la. 10 kaba bu civata var la. Olmadı alayım şu karşıdan. Lokma mı? Peki J9'un lokma şeyleri. O da lokmalı. Önemli değil. Sana açıp kapamaya gerek şey yok da. Olmadı alayım. Karşıda bulur muyuz da sizin şurada açıda? Şu nasıl kalın mı? Ne güzel la. Arasam bulamam la.
Olmaz.
Yaba gibi. Olmadı bende vida çok la.
Abi gel gel.
Vida girmez.
Şu diş de şunun boyunda olacak. Bunun dişi var.
İki tane. Var mıdır karşıda?
Evet.
O da pahalı satıyor amına, geçirici.
Vardır karşıda var bak. Yok ya.
İskitlere tekerle cevap var, çok ucuz la. 1 lira orada la.
Oraya mı gidelim?
Tamam dur buradan alayım dur. Allah kahretsin. Bir de vida çıktı götümüzden. Amına İskitlerde 550 kuruş 1 lira olan vida burada 5 lira tanesi. Şaşma da tam geçirici amına koyayım. Şurada Polat hırdavat var. Oraya bir gidip sorayım. Kapatıyorum.